Hümeyra modeller kadar uzun değil. Ama yine de çok güzel görünüyorsun ha. Diğer kızlar senden daha güzel, o ayrı.
Ayan.
Doğrusu Hümeyra gerçekten göz kamaştırıyordu.
Bana sorarsan en güzelleri Zoya Hanım'dı.
Ha işte. Bay Whitman arıyor. Telefonuma ne yaptın? Neden çağrıları cevaplayamıyorum?
Aa, Bay Asaf Ahmet Han. Telefonunuza bir şey yapmadım. Sadece tamir ettim. Bir de telefonunuza bir ses şifresi ekledim.
Neymiş o şifre?
Söylemek zorundasın. Özür dilerim Zoya.
Ne? Özür dilerim Zoya mı? Özür dilerim Zoya. Özür dilerim Zoya. Özür dilerim Zoya. Özür dilerim Zoya. Sana telefonun şifresini kaldırmanı söyledim. Hemen. Şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.